Ala kulli hal bu sadece birkaç tane, size sadece birkaç tane örnek verdim. Şimdi de birkaç tane tasavvufcuların kerametlerinden örnek vereyim. Ondan sonra dersimizi bitirelim inşallah Teala. Kardeşler, tasavvufcuların kerametini bilmek istiyorsanız tasavvufcuların kerametlerini anlatan iki büyük kitap var. Yusuf'un Nebhani'nin Cami-i Keramat-ı Evliya isimli kitabı ve Şarani'nin Tabakat-ı Evliya isimli kitabı. Bütün bu kerametleri kalın kitaplar buralarda bulursunuz. Bunlar en iki meşhur kitap. Örnek vereyim. Keramet olarak anlattıkları şey. Diyorlar ki <clears throat> günahlara, şeyhler günahları affeder. Deminki de örnek vermiştim. Bunlardan bir tanesi Nebhani Ahmed el-Faruk el-Serhendi'nin tercümesinde. Ahmed Faruk yani İmam-ı Rabbani dedikleri. Şahsı anlatırken diyor ki <clears throat> قال كنت يوما في حلقة الذكر مع أصحابي فخطر لي أني في قصور ونقص فألقى إلي في الحال أني قد غفرت لك. Diyor ki birisi, ben işte arkadaşlarımla İmam Rabbani'nin halakasındaydım. İçimden şöyle bir şey geldi. Ben çok günahkarım falan diye içimden geldi. Felqa ileyye filah. Bundan dolayı İmam Rabbani içimden geldi diyor bunu. İmam Rabbani bana bir baktı diyor. Enni kad gafartu lek. Seni affettim diyor. Bunu da dediğim gibi Cami-i Keramet-i Evliya isimli kitabı cilt 1 sayfa 556'da bulabilirsiniz. Mesela başka örnekler, evliyalar kuşların dilini ve bütün vahşilerin dilinden anlıyorlardı diyorlar. Şarani İbrahim-i Desuki'nin tercemesinde diyor ki Kâne radıyallahu yetekellemu bil acemi. İbrahim-i Desuki acemi. Bütün acem dillerini biliyordu. Yani Arapça olmayan bütün dilleri biliyordu. Süryani dilini, İbrani dilini, Zenci dilini ve bütün kuşların ve vahşilerin dilini biliyordu diyor. Bütün kuşların, bütün vahşiler, dünyada ne kadar kuş var dilini biliyormuş yani İbrahim Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam gibi. Aynı şekilde kerametlerinden bir tanesi ölüleri diriltiyorlar diyor evliya. Çünkü Menavi <clears throat> El-Kevakib-i Durriye fi Teracim-i Sâdet-i Sufiyye isimli kitabında Abdurrauf el-Menavi diyor ki El-Meczub-ı Sahi'nin tercemesinde diyor ki ahdiru lehu ferahan meşviyye. Bu Meczub-ı Sahi diyor ki ahdiru lehu ferahan meşviyye. Ona pişmiş bir tavuk getirin diyor. Fekale leha. Meczub-ı Sahi bu onun pişmiş tavuğa dedi ki tıyri, uç ey tavuk, fataret, o da uçtu. Diye tercüme şey olarak anlatıyorlar. Keramet olarak anlatıyorlar. Başka örnek vereyim size kardeşler. Ticani tarikatı var Afrika'da. Onların Salat-ı Fatih isimli bir zikri var. Şuna inanırlar. Bu Salat-ı Fatih Kur'an'dan daha eftaldır diye inanırlar. Örnek vereyim size. Cevahirül Maani Ali Harazimil Fatih, Ali Havazimil Fatih Cevahirül Maani isimli kitabında der ki Ahmed-i Ticani dedi ki lemma emereni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rucu'a ileyha ila salatul Fatih lemma aglak seltu an fadliha. Peygamberimiz bize Salatul Fatih'i Salatul Fatih'a dönmemizi, Salatul Fatih Ticanilerin bir virdi. Hep onu söylüyorlar. Salatul Fatih'e dönmemizi emrettiğinde Peygamberimize sordum. Bu Salatul Fatih'in fazileti nedir? فَأَخْبَرَنِي evvelen, bana dedi ki بِأَنَّ الْمَرَّةَ الْوَاحِدَ مِنْهَا تَعْدِلُ مِنَ الْقُرْآنِ سِتَّ مَرَّاتٍ. Bu Salat-ı Fatih bir defa okuduğun zaman Kur'an'a 6 defa denktir. 6 defa Kur'an okumuş gibidir diyor. ثُمَّ أَخْبَرِنَا الثَّانِي. Sonra bana ikinci defa haber verdi ki اَنَّ الْمَرَّةَ الْوَاحِدَ مِنْهَا تَعْدِلُ مِنْ كُلِّ تَسْبِيحٍ وَقَعَ فِي الْكَوْنِ. Bir defa Salat-ı Fatih oku, dünyadaki kevni, alemdeki ne kadar tesbih varsa, kişiler ne kadar Allah'a tesbih ediyorsa onun gibidir diyor. وَمِنْ كُلِّ derbi, bütün zikirlerden daha hayırlıdır diyor. وَمِنْ كُلِّ دُعَاءٍ كَبِيرٍ ve bütün dualardan, büyük küçük bütün dualardan daha hayırlıdır diyor. وَمِنَ الْقُرْآنِ سِتَّةِ آلَافِ مَرَّةٍ. Ve Kur'an'dan 6000 defa daha hayırlıdır diyor. Kur'an'dan 6000 defa daha hayırlıdır. Cevahirul Meani isimli kitabında. Aynı şekilde kardeşler, bazıları cumaya falan cemaate gitmezlerdi. Bunu da keramet olarak anlatırlar. Cuma, cemaat, namaza falan gitmiyorlar. Bunu da keramet olarak anlatıyorlar. Misal <clears throat> Cami-i Keramet-il Evliya Yusuf-ı Nebhani Cami-i Keramet-il Evliya isimli kitabında Muhammed Şirbini'nin tercemesinde diyor ki Kâne rubbemâ enkere aleyhi ba'dul fukahâi terkel cuma. Bazı alimler onun cumayı terk ettiğine inkar ederdi. Cumayı terk ettiğine. Feveceduhu ki sonra baktılar ki yusallil cum'ati bi Mekke. Baktılar ki cuma her zaman cuma Mekke'ye gidiyormuş. Cuma'da namaz kıldığını görüyorlar diyorlar. Aynı şekilde Kabe'nin Evliyaullah'ın etrafında tavaf ettiğine inanıyorlar.
Kabe geliyor, velinin etrafında tavaf ediyor. Zira Nebhani Cami-i Keramet-i Evliya isimli kitabında Ebu Bekir el-Arduk el-Furati'nin tercemesinde Kabe bu şahsın etrafında tavaf etti dediğini inanıyor. Aynı şekilde diyor ki Nebhani Şarani'den naklen diyor ki Akberini Seyyidu Ali el-Havas, Ali el-Havas bana şunu haber verdi. Ennel Ka'bete Kabe tafet bi Şeyh İbrahim el-Metbuli haceran haceran thumme raca'a kullu hacerin ila mekani. Kabe İbrahim el-Metbuli'nin etrafında taş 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 tavaf etti. Sonra döndü geri yerine döndü diyor. Cami-i Keramet-el Evliya cilt 1 sayfa 408'de bunu bulabilirsiniz. Aynı şekilde kardeşler tasavvufçulara baktığınız zaman kendilerini öyle övüyorlar ki diyor bana ziyaret eden, benim kabrimi ziyaret edene bütün günahlar affoluyor. Beni ziyaret eden azabı hafifliyor diye keramet olarak zikrettiklerini görüyorsun. Zira Şarani Abdülkadir el-Cili'nin yani Abdülkadir Ceylani'nin kerameti olarak tercemesinde diyor ki وَكَانَ يَقُولُ Abdülkadir Ceylani diyor ki اَيُّمَا اِمْرِئٍ مُسْلِمٍ عَبَرَ عَلَى بَابِ مَدْرَسَتِي خَفَّفَ اللّٰهُ عَنْهُ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Ne kadar Müslüman varsa benim medresemin kapısından geçerse Allah onun bütün azabını kıyamet gününde hafifletir. وَكَانَ رَجُلٌ يَسُرْخُ فِي قَبْرِهِ وَيُصِيحُ حَتَّى آذَى النَّاسِ. Bir kişi kabrinde bağırıyordu, çağırıyordu, insanlara eziyet verdi. فَأَخْبَرُوهُ بِهِ. Bundan dolayı İnsanlar Abdülkadir Ceylani'ye haber verdiler. Fulan kişi kabirde bağırıyor, bize eziyet veriyor. Bunun üzerine Abdülkadir Ceylani dedi ki İnnehu ra'ani ve la budde ennallaha yerhamuhu lizalik. O kişi, o bağıran, kabrinde bağıran kişi beni gördü. Gördüğünden dolayı mutlaka Allah-u Teala ona rahmet etmesi gerekir. فَمِنْ ذَٰلِكَ الْوَقْتِ مَا سَمِعَ لَهُ أَحَدٌ صُرَاخًا. O vakitten itibaren Abdülkadir Ceylani onu dedikten itibaren kimse o kişinin sesini daha duymadı. Çift dahi duymadı diye keramet olarak anlatıyorlar. <clears throat> Şarani Tabakatül Evliya isimli kitabında Abdülkadir Ceylani'nin tercümesinde. Başka bir şey Muhammed Sadık el-Kaderi Tefrihul Hatır fi Menakib Şeyh Abdülkadir el-Keylani isimli kitabında Abdülkadir Ceylani'nin keramet olarak şunu anlatıyor. Diyor ki Tufi ahadu huddamil gavsil azam Abdülkadir Geylani. Diyor ki <clears throat> Abdülkadir Geylani'nin müritlerinden bir tanesi, hizmetçilerinden bir tanesi öldü. Bunun üzerine Abdülkadir o ölen kişinin hanımı peygambere geldi. Hanımı Abdülkadir Geylani'ye geldi. Fatadarra'at, ona yalvardı. Veltecet iley, ona iltica etti. Ve talabet hayatı zevciye, onun hayatını geri dönmesini istedi Abdülkadir Geylani'ye. Fetevecehel gavs ilel murakabe. Gavs murakabeye baktı. Yani manevi aleme baktı. Fara fi alemil batın enne melekul mevt yasadu ile sema. Baktı ki melekul mevt Azrail dedikleri burada semaya doğru çıkıyor. İşte ruhunu istedi ondan. Abdülkadir melek, ölüm meleği vermedi. Bir daha istedi, vermedi. Üçüncü defa istedi, yine vermedi. Sonra elinden çekti zarfı. Zarfın içindeki bütün ruhlar dağıldı ve o kişinin ruhu, müridinin ruhu geri döndü diye bunu da keramet olarak anlatıyorlar. Aynı şekilde Şa'rani Muhammed-i Şirbi'nin tercemesinde der ki وَلَمَّا ضَعُفَ وَلَدُهُ Ahmed وَاَشْرَفَ عَلَى الْمَوْتِ Diyor ki Muhammed Şirbi'nin çocuğu neredeyse ölecek, ölüm yatağındayken ve zayıfladığında neredeyse ölüyorken öldüğü zaman Hadara Azrail liqabd ruhi. Azrail, tabi ölüm meleğinin ismi Azrail değil. Ehl-i sünnete göre Azrail değil. Hadis zayıf. Ölüm meleği diyoruz. Burada Azrail değil diyor. Azrail onun ruhunu kabzetmek için geldi. Fekâle lehu şeyh. Şeyh Muhammed Şirbini dedi ki Azrail'e İrci ila rabbik. Rabbine geri dön. Ve raci'hu fe innel emre kad nusih. Rabbine geri dön. Çünkü sen Rabbine geri dön ve onunla istişare et. Çünkü onun ruhunu kabzetmen nesh olundu. Artık yapmayacaksın. Faraca Azrail ve şufi Ahmet, bundan dolayı Azrail döndü. Ahmet de o hastalığından ve zayıflığından şifa buldu. Ve aşe ba'de 30 amın. Ondan sonra 30 yıl daha yaşadı. Diyor. Şarani Tabakat-ı Evliya isimli kitabında. Başka bir örnek kardeşler, Abdülkadir Ceylani yine aynı şahıs. Muhammed Sadık Kaderi Abdülkadir Ceylani'nin tercemesinde diyor ki müridi Allah'ı bilmediği halde Abdülkadir Ceylani onu azap meleklerinden kurtardı diyor. Allah'ı hiç tanımıyor. Ona rağmen kurtardı diyor Abdülkadir Ceylani. Bunu da <clears throat> Hepsini okumayacağım vakit olmadığından dolayı. Yine bunu Muhammed Sadık Kadiri'de zikrediyor. Aynı şekilde misal tasavvufçuların kalplerde olanı biliyorlar. Kalp gözü açık. Sen kalbinde ne varsa biliyor diyorlar. Menavi Muhammed Meczub Sahi'nin tercemesinde diyor ki Menavi kâne acibel keşfi sarih. Acib birisiydi. Keşfi acibti. Yekiful insanu inde ve la yetekellem fe yukhbir bima fi kalbi. İnsan onun yanında hiç konuşmadığı halde onun kalbinde ne var onu söylüyordu ona. Ve bima ca'a liyeceli ve yekulu lehu if'al ev la tef'al. Ve bima ca'a lieclihi. Bir kişi onun yanına gidiyor ve niçin geldi hiç konuşmadığı halde niçin geldiğini biliyordu. Bundan dolayı hiç o konuşmadan diyordu ki şunu yap bunu yapma. Sorusunu da önceden biliyordu yani. Şunu yap şunu yapma diye diyordu. Menavi El-Kevakib Durri isimli kitabında da bunu bulabilirsiniz. Aynı şekilde misal yine Muhammed Sadık Kaderi, Abdülkadir Ceylani istediği kişiye çocuk veriyordu diyorlar. Misal tasavvufcular kun, ol dediği zaman şey, ol dediği zaman onu veriyordu her şey. Allah'ın sıfatı. Allah ol dediği zaman onu verir. Bundan dolayı Şarani Mimşat Ed-Dinuri şahsın tercemesinde diyor ki Tabakat-ı Evliya isimli kitabında diyor ki bu Mimşat Ed-Dinuri diyor ki Terektu kavli li şey'i kun feyekun mundu 20 feyekune mundu 20 seneten edeben ma'allah. Diyor ki kun sözünü 20 senedir bıraktım diyor. Allah'a karşı edepli olmam için. Çünkü desem kun olacak. Allah'a karşı edepli olayım ki bıraktım diyorlar. Nebhani bazı şeylerin elinde yılan olduğuna falan inanıyorlar. Dönüştüğüne diyorlar. Misal Nebhani Muhammed Ma'ruf Şeyh Muhammed El-Ma'ruf bi akilil hayyat, yılan yiyen bir şeyh var. Yılan yiyenle meşhur olmuş. Lakabı yılan yiyen. İsmi Muhammed, lakabı yılan yiyen. Bunun tercemesinde diyor ki yaral hanafise zebiben. Hanafis o pislik içindeki böcekler var ya, pislik içinde yaşayan. Ne diyorlar ona? Alakulal pislik içinde yaşayan böcekler var diyor ki yaral hanafise zebiben. O pis böcekleri, tuvalette yaşayan o böcekleri zebib. Rozayna Kuru üzüm olarak görüyordu diyor. <laughs> Yani o böcekleri kuru üzüm olarak görüyordu, yiyordu. Vel hayyete qissa ve yılanı da salatalık olarak görüyordu. Ve nahu zalik ve kana min ekabir salihin mimmen tenqalibu lehum la'yan ve salihlerin büyüklerinden de her şey ona dönüşüyordu. Yani o pis böcek kuru üzüme dönüşüyordu. Yılan da onun için salatalığa dönüşüyordu. Nesallallahu aleyhi ve sellem. Bunu şeyde bulabilirsiniz. Şarani'nin Tabakat-ı Evliya isimli kitabında, pardon, Nebhani'nin Cami Keramet-i Evliya isimli kitabında bulabilirsiniz.
Ben Sofu Mevlana.
Hepsi. Tasavvufcuların kerametlerinden bir tanesi de bütün şekillere girebiliyor. Bazen hayvan oluyor, bazen köpek oluyor, bazen şey oluyor. Misal bir örnek vereyim. Şarani, Muhammed el-Hanefi'nin tercemesinde diyor ki: "Kâne yetetavvuru fî ba'dil akvât hattâ yemle'l halve bi cemî erkâni thumme yusghir qalîlen qalîlen hattâ ya'ude ilâ hâleti'l ma'hûde." Diyor ki bazen halvetteyken diyordu, öyle bir şeye dönüşüyordu ki koskocaman oluyordu. Bazen de küçücük bir şey oluyordu. Diyor Muhammed el-Hanefi'nin tercemesinde. Ala kulli hal bu gibi şeylerin şeyleri tasavvufçuların kitabında çok buluruz. Aynı şekilde Mevlana'nın Mesnevi isimli kitabında, tabi kardeşler baktığınız zaman tasavvufcuların çoğu kitaplarını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin işaretiyle Allah tarafından yazdırıldığını iddia ediyorlar. Ne hikmetse hep yazdıkları kitap Allah'tan yazdırılmış. Peygamberin işaretiyle yazdırılmış. Misal Mevlana Allah'tan yazdırılmış diyor bu Mesnevi isimli kitabını. Mahmud Efendi Ruhul Furkan'ı peygamberin işaretiyle yazdım diyor. Risale-i Kutsiye bu tasavvufcuların kaynak kitaplarında ben hiç Türkçe bilmiyordum diyor. Allah tarafından Türkçe olarak yazdım bu şiirleri diyor. Kitabının başında görürsünüz onu. Yine aynı Said-i Nursi bana yazdırıldı diyor bunlar, bu kitaplarım. Yani ben yazma, bana yazdırıldı. Hatta Said-i Nursi diyor ki bu Said-i Nursi'ye bu kitap Risale-i Nur'a itiraz eden kafir olarak ölür diyor. Kitabının birçoğunda. Bundan dolayı kardeşler misal Mevlana'nın Mesnevi isimli kitabına baktığınız zaman Mesnevi'nin başı Arapça ilk sayfası, ondan sonra hep Farsça. Başını Arapça şöyle yazmış. Kendi la ye'tihil batil min beyni yedeyhi ve la min halfi tenzilun min hakimin hamid.
Diyor ki Allah Kur'an hakkında inen ayeti, Kur'an hakkında inen ayet şu. Onun ne başında ne sonunda hiçbir batıl yoktur. O Allahu Teala tarafından indirilmiştir. Bu ayet Kur'an hakkında inmiş. Bu ayeti kendi Mesnevi kitabına nispet ediyor. Hiçbir batıl yok diyor yani içinde. Sonra tabi Mesnevi'ye bakarsanız içinde hiç bu ayetten başka hiçbir ayet yok. Bu ayeti de kendi kitabına nispet ediyor. Bu ayetten hariç hiçbir kitap, hadis falan yok kitapta. Sadece kıssalar. Kıssadan başka bir şey yok kitabında. Açın bir gün bakın. Ve kıssaları da müstehcen kıssalar. Yani insanın haya eden kıssaları var bunlar. Allahu Teala dahi Kur'an'da baktığımız zaman Allahu Teala dahi yani öyle kıssalar zikretmiyor. Mesela diyor ki اَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاء veya kadınlara dokunduğunuz zaman diyor. Neyi kastediyor? Yani kadınlarla ilişkiye girdiğiniz zaman diyor. Onu ne ile Allahu Teala nasıl isimlendiriyor onu? Dokunduğunuz zaman. Edepli olmamız için yani Allahu Teala bize bir şey öğretiyor. Öyle bir, Allahu Teala dahi böyle şeyler kullanıyor Kur'an'da. Mesnevi'ye baktığımız zaman yani bütün böyle şeylerde görürsünüz. Böyle müstehcen şeylerini. Bu kıssalardan bir tanesini şu an aklıma gelen şey diyeyim. Bir kıssa anlatırken bundan hikmet arıyor. Bir kadının hizmetkarı var. Kadın hizmetçisini bir gün göremiyor. Yani göremiyor. Bakıyor ki kadın hizmetçisi ahırda. Neyse ahıra gidiyor, bakıyor ki ahırın deliğinden bakıyor, bir bakıyor ahırda eşekle kadın ilişkiye giriyorlar. Eşek kadınla ilişkiye giriyor. Sonra bu hizmetçiyle ilişkiye giriyor. Sonra bu sanki gelirmiş gibi yapıyor. Kadın hemen kendisini toparlıyor falan. Ahıra giriyor. Hizmetçinin sahibi o kadın. Diyor ki sen git, benim bir işim var diyor. Kadını gönderiyor, o hizmetçiyi gönderiyor. Kendisi de o şeyi denemeye çalışıyor. Denerken eşek tam yapamıyor. Eşek affedersiniz, azzekumullah ve akramakum, yani kadını öldürüyor. İşi yapamadığından dolayı kadını öldürüyor. Mevlana oradan bir hikmet çıkarıyor. Diyor ki aynı şekilde işte bir mürşitsiz, o kadın nasıl ki mürşitsiz bir şey yapmaya çalıştı, helak oldu. Aynı şekilde muridin mürşidi olmazsa bu şekilde helak olur diye hikmet çıkarmaya çalışıyor. Nasıl afiyet olsun.
Çok temiz anlatıyor.
Hı?
Çok temiz bir şekilde anlatıyor.
<laughs> Allah'ım ala kulli hal kardeşler, bu gibi şeyler maalesef yani size birkaç örnek verdim. Yani eski tasavvufçularda olduğu gibi maalesef bu zamandaki tasavvufçuların istisnasız hepsinde böyle şeyler var. Nasıl afiyet vesselam. Ala kulli hal Bundan dolayı kardeşler, insanın için en değerli şey imanıdır. İmanı yok olduğu zaman o kişi ebediyen cehennemdedir. Şirke düştüğü zaman o kişi ebediyen cehennemdedir. Cennet o kişiye haram kılınmıştır. Bütün amelleri boşa gitmiştir. Dolayısıyla kardeşler, imanınızı muhafaza etmek için elinden geleni yapın. Allah'a dua edin. Allah-u Teala'dan Allah'a tevekkül edin, ona itimat edin, ona dua edin. Sonra da bu gibi sapıklardan uzak durun. Bu gibi sapıklardan uzak durun. Yoksa Allah göstermesin, kalbinize şüphe girer ve nasallahu afiyeti vesselam'e şirke girmiş olursunuz. Bundan dolayı sakın ben eminim, ben bunların sapıklığını biliyorum, bunlarla gezeyim, bir şey olmaz bana, sakın demeyin. Çünkü Allah-u Teala diyor ki اَفَأَمِنُوا مَكْرَ اللّٰهِ فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللّٰهِ اِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın hilesinden emin mi oldular? Allah'ın hilesinden ancak kafirler emin olur. Bundan dolayı kalpler Allah-u Teala'nın elindedir. İstediği zaman döndürür. Bundan dolayı sakın kendine güvenme. Allah'a tevekkül et ve bu gibi özellikle bu tarikatçılardan, tasavvufçulardan uzak dur. Zira birçok şüpheleri var. Sana bir şey söylerler. Birinci defa inanmazsın, ikinci defa inanmazsın, ancak üçüncü defa inanmazsın. Şöyle bir şey anlatılıyor. Bir gün adamın bir tanesi, bunu Abdülmuhsin Abbad anlatmıştı. Adamın bir tanesi pazardan keçi alıyor. Keçi alıyor, gidiyor. Hırsızlar görüyor bunun keçi aldığını. Hırsızlar toplanıyor. Bu adamdan bu keçiyi nasıl çalacağız? Bir plan yapıyorlar. Diyorlar hepimiz diyelim ki bu köpektir. Sonra <clears throat> adam keçiyi sırtlamış gelirken hırsızın bir tanesi durduruyor. Diyor ki Allah Allah diyor. İlk defa köpek taşıyan adam gördüm diyor. Adam o keçiyi sahibi diyor. Ne köpeği? Kör müsün diyor. Şiddetli bir şekilde. Kör müsün? Bu keçidir diyor. Sonra devam ediyor. İlk defa şiddetli yapıyor. Sonra başka hırsız geliyor. Diyor ki bu köpeği kaça satıyorsun diyor. Diyor görmüyor musun? Bu köpek değil keçi diyor. Sonra yine devam ediyor. Üçüncü hırsız diyor ki ne kadar güzel köpeğin var diyor. Diyor görmüyor mu bu biraz daha iniyor şiddeti. Diyor bu köpek şey değil, köpek değil, bu keçidir diyor. Dördüncü, beşinci, altıncı derken evinin yakında son hırsız diyor ki ne güzel köpek, bunu niye taşıyorsun diyor. Adam onu en sonunda inanıyor keçi olmadığına, bunun köpek olduğuna inanıyor ve keçiyi bırakıyor. Hırsızlar da keçiyi alıyor. Yani alakul hal buradan çıkartılacak ders ne? Yani tasavvufçularınla gezdiğin zaman, bidat ehliyle gezdiğin zaman birinci defa inanmazsın. İnkar edersin. İkinci defa, üçüncü ama sonunda kalbin ona meyil eder ve nesallahu aleyhi ve sellem onlar gibi olursun. Bundan dolayı Şeyhülislam İbn-i Teymiye rahimehullah teala diyor ki insanlar Hayvanlardan dahi etkilenir diyor. Baktığınız zaman deve sahipleri deveden etkilenmiş. Biraz daha şiddetli bedeviler olur diyor. Koyun sahibi de koyundan etkilenmiş. Biraz daha yumuşak huylu olur falan diyor. Kaldı ki insanlar nasıl etkilenmesin insanlardan. Hayvandan daha etkileniyor, insandan nasıl etkilenmiş? Bundan dolayı kardeşlerim size tavsiyem, nasihatım Allah için bu gibi insanlardan uzak durun ve bu gibi insanlardan insanları sakındırın. Bunların bidat ehli olduğunu, dalalet ve sapık ehli olduğunu sakındırın. Alâ kullâl bende <clears throat> vaktimiz olmadığı için bir ders daha vardı. O da ehli sünnete göre peygamberin özellikleri. Biz şu an birinci kısım bidat ehline göre özellikleri. İkinci kısımda ehli sünnete göre peygamberin özelliklerini. Onu da inşallah Teala başka ders yaparız. Yarın inşallah Rotterdam'da saat 12'de Stichting'de ehli sünnetin özellikleri. Nasıl bileceğiz kim ehli sünnet, kim ehli sünnet değil diye alametleri nedir? Bunun hakkında saat 12'de ders yapacağız öğlen. Onunla duyurulur. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.